Mutesene yeni gelenleri mutele yapalım.
Yok yok, muteleme muteleme. Hayır hayır, ekip başı onlar.
O kim ya, bir dakika.
Boş yapıyorlar dostum.
Boş mu yapıyoruz? Annen de boş yapıyor reis. Burada kavga mı
Yapıyorsun dostum.
Reis, ekipler kavga
çıkartayım istiyor musun?
Bak report alacağım bak.
Ne report alacağım diyorum falan. Hayırdır amına koyayım. Gelmişsin burada 14 yaşındasın.
Hocam sen gelsene.
14 yaşındasın gelmişsin bana burada racon kesiyorsun.
Ya ekipler kavga etmesin lütfen.
Allah kitaba sövme, sikmeyeyim ananı senin.
Sakin ol.
İşte bir dakika ya, bir dakika, Allah, bir dakika, Allah şeyde söveceğim diyor. Ben böyle orospu evlatlarının olduğu sunucuda oynamam, hadi Allah'a emanet olun.
Kim diyor hocam onu ya? Kim diyor onu? Çıksın ortaya.
Baban diyor, anlarsın yakında. Videodasın artı olarak şu an. Bugün kendi YouTube'da izlersin 16-17 gibi hadi.
Kimin mi?
Ama ben sana dedim değil mi wasabi acı diye?
Lan bırak.
Kanka.
Efendim.
Ne haber?
Kanka derken.
Ne?
Kanka derken sen Şakacı mısın o arkaya gözlük?
Oha. Ne oluyor ya?
Ha?
Yo.
Puta kam kam puta kam.
Bir polis departmanında olan biri gelip bana böyle kankalı mankalı konuşursa yanlış anlama da, o adamın anasını sikeriz biz ekip olarak. Ne yapıyorsun?
Hola amigo.
O amigo diyen kim? Alo kardeşim.
Benim amigo.
Duyuyorsun değil mi?
Kral bir şey söyleyeceğim, ben seni tanıyorum ya.
Eski şef ben. Polis departmanı Alek. Bak kardeşim Vagos bana bak alo.
Si.
Derken sen siktir git yarra desem niye?
Si evet demek İspanyolca'da.
Ha pardon, bilmiyorum. Cahiliz de. Bak şimdi kardeş, biz uyuşturucuya savaş açmışız. Yıllardır bu şehirde uyuşturucu. Anlatabildim mi?
Si.
Siktir git. Alo alo kardeşim duyuyor musun?
Kardeş sana diyor, duymuyor musun?
Göt kılı sarı olan alo.
Sana diyor alo.
Amına koyayım, hayatımda ilk defa böyle vagos görüyorum lan. Normalde göt kılınıza kadar sarısınız.
Ne diyor ya bu vagos?
Diyorum ki normalde göt kılınıza kadar sarısınız da hayret. İlk defa böyle gördüm.
Annenin sarı iç çamaşırı giydiği gibi mi?
Ne diyor?
Oo, onu demeyecektin işte. Onu demeyecektin. Buradan çıkma. Buradan çıkma.
Ya
bak dayıcım, bir tane babaanne şeyiniz var zaten sizin isminiz. O babaannenizi de sizi de ballası da alırım. Hepinizi siker öldürürüm burada.
Evet, Ya.
tamam mı lan? Alın bak, bir daha burada uyuşturucu işlerine girmeyeceksiniz. Alo.
Satmayacaksın lan.
Satmayacaksın oğlum. Tamam mı lan? O ballası söyle bak. Konuşun onlarla böyle bak, yan yana araçları koymuşsunuz, konuşuyorsunuz. Tirtme bana ballası. Nasıl dün vurdun ulan orospu evladı? Düşmanınla bir de burada dostluk mu yapıyorsun?
Harbi hocam ne diyorsun ya?
Amına kodumunun topu seni.
Evladı.
Bak kardeş, sana tekrardan diyorum, buradan çıkma. Artı olarak bu uyuşturucu müşteri işlerini bırakın.
Satamazsın.
Bak sizin için sıkıntı olur. Bu uyuşturucu işlerini bırakıyorsunuz. Yarın da geliyorum, o taco mudur ne yarramdır. Hepiniz orada üst üste koyup sikiyorum. Sonuçta elimi öpüyorsunuz. Yol alıyoruz oradan, tamam. Sen git ballasları ayıktır.
Puta madre.
Yok puta.
Ne diyor la bu yarrağımın oğlu?
Ne diyor bu oğlum?
Bir dakika, bu araç açık mı ya?
Sen ne diyorsun kardeş?
Kapalı.
Reis Ballas olarak.
Beyler tezgah misali. Siz konuşun.
Durdurma, Tamam, Tamam.
ben silah çekeceğim.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Sen öldün ki.
Ballas'a söyle Vagos'u da sikeceğim, seni de sikeceğim.
Oğlum bir gir olmuyor.
Reis nasıl olmuyor ya?
Hepinizi üst üste koyup sikeceğim oğlum.
Aha Bas bas.
Bak şimdi.
Bas kardeş takoya. Orospu evladı Vagos'u da vuracağız. Aha aha.
Ya bu kim Allah
Sağa çek, sağa çek.
çek sağa
çek oğlum.
Çek sağa.
Hayırdır lan?
Ne haber?
Hayırdır dayı? Vagos musun sen?
Sen Vagos musun?
Kardeş.
Kardeş sen Vagos musun, Bulut musun?
Alın beyler, kucaklayın bu arkadaşı.
Şimdi reis atlayın, Huda gidiyoruz.
Atla kardeşim, Huda gidiyorsun.
Atlayın beyler. Bulut'un uduna sür seri. Ya Green'in uduna sür ya. Ananı sikem.
Hocam gitti çocuk amına koyayım.
Ananı sikem. Vurdu. Yerde orospu evladı.
Şu an yerde orospunun çocuğu.
Reis senin ses bir yerden tanıdık
Az siktir. Dön bakayım.
Hocam ya.
Şundan bir alalım şunu dayı.
Alalım alalım.
Amına koyayım böyle.
<laughs> Ben bunun kaçırmıştım tırını.
Ya.
Sağa çek lan! Sağa çek oğlum!
Ay, Mı oynuyoruz?
Alo!
Sağa çek.
Dayı oyun mu oynuyoruz burada ya? Hayırdır amına koyayım.
Kaldır kardeş elleri, bu bir soygun.
İn arabadan.
İn araçtan. Uyuşturucu.
Ne oluyor kardeş?
Arayın beyler, uyuşturucu var mı üstünde?
Uyuşturucu mu satıyorsun lan sen ha? Gel
Aracı da arayın beyler.
Buraya gel. Sen aracı ara, ben adamı
Sivil polis biz, sivil.
Ne sivil polisi ya? Sivil polis bu işi mi yapar?
Dayıcım. Biz bu işi yapıyoruz.
Sen arasana şunu reis.
Kullan bakın beyler, var mı yok mu, ne var ne yok. Oğlum içmeyeceğiniz demedik mi lan? Uyuşturucu uyuşturucu işleri yapıyormuşsun dayı.
Oğlum. Niye yapıyorsun? Niye yapıyorsun?
Arabayı arayın, öyle bir şey yok.
İçmeyeceksin oğlum. İçmeyeceksiniz lan. Oğlum yarın öbür gün sikiniz kalkmaz lan.
İçmeyeceksin lan.
İçmeyin kardeş.
Ananı sikeyim.
Ne yapıyorsunuz lan? Göt kılları sarılar.
Araba elleme ha.
Niye? Sana mı zimmetli?
Aynen.
Hayırdır kardeş? Ne diyorsun lan? Yarrak.
Sus lan top.
Ne diyorsun lan?
Amigo sus lan.
Siktir git büyü gel.
Bileyim mi abi?
Amigo.
Alo. Evet. Göt kıllar sarı mı? Oo pardon.
Abi.
Pardon. Pardon abi pardon.
Buyur reis.
Beni çekiciye bırakabilecek misin?
Ben çekiciyim buyur.
Fark ettim ama beni çekiciye bırakabilir misin?
Buyur reis
Ben çekiciyim kardeş.
Reis, Ben konuşmuyorum yalnız, arkadaki konuşuyor, haberin olsun.
Yanlış anlamam.
Bana bakarak diyemezsin öyle çekici.
Ben de arkadakine bakıyordum zaten.
Ha, sıkıntı yok da onu şöyle yap bak.
Hani adamda silah olsun sonra gelip sana sıkıntı yapar. Anladın mı?
Reis senin sesini nereden tanıyorum ya ben?
Sıkıntı.
Abi size araba çıkarayım mı ben en hızlısından?
Harbi mi diyorsun?
Çıkarsana reis ya.
abi
Çıkartmayanı
Burası çekici galiba.
Olsun ya.
Eyvallah bom.
Galiba.
Abi araba burada değilmiş yalnız. Telefonunuz var mı üstünüzde? Oradan hemen şey yapayım ben.
Reis bakayım. F1 ha. Pardon 50 saatim var bu şehirde.
Sıkıntı.
Neyi reis adın yarrak kafa mı?
<laughs> Ya.
Neyi reis adın? Yarrak kafa mı?
Jesus.
Kanka yapma.
Ne oluyor la?
Allah'ım.
Ananızı sikeyim oğlum.
La havle.
Abi. Doktor bey.
Şimdi bu?
Doktor bey ananı sikeyim. Bekle ben anlatacağım o çocuğu.
Bana abi yok ya oynanmıyor yemin ediyorum.
Beyler ben 8born'a başvuru atıyorum ya. Burada olmuyor abi. Ben sikerim.
Abi sen 8born'a troll yap.
Sesim geliyor mu?
Geliyor orospu oğlu. Sıkıntı yok.
Dayı düzgün dur.
Geliyor orospunun o.
Oo beyler bana.
Ananızı sikerim ha.
Bana he?
Uzayın lan.
Bana mı la?
İyi bir araç verdim. Bu ne amına koyayım.
Yamuldu uğraş reis ya.
Şu kenara geçsin ya. Araç park amına koyayım.
Reis. Pardon göremiyoruz da gözler bir tık sıkıntılı.
Neyim sen? Köşeye möşeye geç oğlum, araç park edeceğiz. Gel.
Sabır sabır.
Pardon reis ne oldu?
Bırakalım.
Pardon reis ne abi ya?
Enterkasına bassın sen. Ayıptır söylemesi.
Ne?
Enterkasına mı basıp geldin?
Anlamadım.
Kanka bak. Görmedik ki kanka ya ben görmedim. Görsel.
Ne oldu lan?
Ya.
Araca geç, şoföre geç.
Geçeceğim.
Ne oldu lan?
Abi.
Dayı. Kusura bakma ya.
Hocam kim onlar?
Baba burada.
Bir plakayı alalım da.
doğru konuşsun bir dahakine. Lan. Orospu evladı Vagos.
Hocam okul rol pası hocam. Okul
Eğer Vagos'san eğer Vagos'san o yanındaki orospu evlatlarına söyle onları sikeceğiz ha.
Hocam ben
Tamam ben de sikeceğim onları. Alsanıza beni, ben de sikeceğim.
Vagos değil misin?
Hayır değilim
Pardon yanlışlıkla seni kelepçe.
Lan
Bir de anama söversen o ananın kafasını ikiye bölerim.
Ananı ikiye böler öldürürüm.
Ne diyorsun lan orospu evladı? Alın şunu, ölüsünü sikeceğiz alın.
Reis, Anneni yakarım reis tamam.
Dur alayım. Alayım.
Açık adres var, gelmeyenin amına koyayım.
Oy oy. Dayı açık adres gel dayı İzmir bu.
Bir daha söyle gelmeyenin harbi amına koyayım.
İzmir. Kardeş bir şey diyeyim mi?
Görebiliyor musun?
Real'da da ananı sikeyim, burada da ananı sikeyim.
Bak gelmezsem orospu
o amgort seni.
Bak gelmezsem orospu çocuğu ananı sikeceğim oldu.
Lan
Anneni öldürürüz ya, sıkıntı yok.
Oğlum o ananın kafasını ikiye bölerim orospu evladı.
Hiçbir şey yapamazsın, ben geleceğim seni öldüreceğim olduğun yerde.
Bas kanka ya bas.
Tamam gel oğlum,
Anlaşmayacağım lan orospu evladı siktir.
Tamam adres ver geleceğim.
Anlos yemiş sana galiba.
Aslan Max ailesine nasıl laf edersin?
Biat etmen lazım. Hocam hepimizin yarrağını yemen lazım, haberin olsun. Eğer kendini yaşayan bir ölü istemiyorsun.
Bak dayı, bir, Siyahiyiz. 2. Tipleri kestin. 3. Yat saksıya uğraştırma.
3 de şöyle vereyim ben.
Verdi. Oh, oh.
Üf. Oh oh.
Bugünkü baron illegal toplantısında bize söylediler. Böyle böyle bir tip aranıyor. Aranan tip sensin.
Hayır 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 hayır, öyle bir.
Ve Aslan Max ailesine racon kesmişsin.
Daha yeni üzerimi değiştirdim.
Ben buna teaser atarım usta. Bekle.
Sen şey yap o zaman. maxtv.com mail adresine bir mesaj at.
Şöyle raconu da koyduk.
İş Abi,
Uçabilirsen sıkıntı olmaz.
Geç lan, teaser atacağım geç.
Abi yapmayın canı gözünüzü seveyim. vallahi.
Uçman lazım reis.
Uçamam abi, ölürüm ölürüm.
lazım.
Uca geçiyor musun?
Bak, seni zaten öldüreceğiz.
Teaser atacağım. Teaser atacağım.
Abi beni neden öldürüyorsunuz?
Oğlum amına koyarım atla lan.
Abi niye amma koyuyorsun?
Lan atla.
Abi hakkınızı helal edin.
Oğlum sikerim lan.
Oğlum hakkını sikerim.
Abi, hakkınızı helal
Hadi sen, hakkımız mı var la sende? Yürü la.
Boş yere ölüyorum ama
Evet, oğlum.
Abi sen bir şey yapmasana. Bir dur.
Boş yere ölmüyorsun lan.
Pardon,
Aşağı atla uçuyorsun.
Reis ananı sikeyim reis, tamam mı?
Pardon biat biat.
Oy, benim WWE mantığın atlamam var.
Öldüm hocam.
Ama ben sana dedim değil mi wasabi acı diye?